Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Aircort'tan video atıyorum. Aerokart'tan. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte bugün de şey videosu çekeyim dedim. Şu şöyle bir oyun var. Bu videodan çekmek istedim size. Yalnız internet açık. Onu da kapatayım. Neyse. Şu anda bir şey oyunu çekiyorum. Bundan azıcık oynamam lazım arkadaşlar. Çünkü bu oyunu çok seveceğinizi düşünüyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bence bu oyunu herkes yüklemeli diye düşünüyorum. Şimdi ben buradan bir silah alayım. Şöyle bir bomba alayım. Bir de size silahları da göstereyim böyle. Bir sürü şey var. Bombayı aldım ben. Sizin istediğiniz başka şeyler olursa yorumlara yazabilirsiniz. Neyse. Allah! Ben kendimi uçurdum be. Hadi bu ölmedim ya. Allah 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 Allah. Öldü o. Bir dakika ya. Öldü öldü. Bana arkadaşlar ben saymam ya. Neyse işime geldi. Sinirim bozuldu. Tamam ben kazandım. Çok kolay bunu öldürmek. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak. iki bir oldu. Ee, ne oldu şimdi değil mi arkadaşlar? Bu da hemen geberiyor yani. Al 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 bomba. O bomba ölmedi. Al bakayım seni şey yaptı. <laughs> Al bakayım sen. Tamam sen orada kal. Ben seni şuradan bombalarım. Bombalarım. Uf. <laughs> Gebermiş o. Ne zaman geberdim ben? Ben şöyle biraz yukarı çıkalım ve buradan bomba olmadı. Arkadaşlar benim canımı götürüyor bu ya. O be, ben de onun canı bayağı bir götürdüm ha yalnız. Ve arkadaşlar bu arada tek başımayım. İrem, Erdem falan yok. Benim İrem'le Erdem videosu var mı arkadaşlar? Var. Yani Erdem'le bir videom var arkadaşlar. Ama o videolardan da çok gel. İrem'le Erdem'in biraz daha gelmesini isteyenler arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın gerçekten. Bazen tek başıma çekiyorum, bazen İrem'le Erdem çekiyorum ama bence hep tek başıma çekiyorum videoları. Normalde Mobizen'de daha çok videom var. Normalde İrem ile Erdem'le ama videoları bazen gönderemiyorum arkadaşlar. O da olabilir bazen. Yani öyle kötü şeyler de olabilir. Neyse biz devam edelim. Bak bak bak. Ne yapıyorsun? Al bakayım sen bunu geberdin şimdi. He ne oldu?
Ha, nereye? Atlarsan ne olacak? Ne oluyor? Adam delirdi. Ama ya arkadaşlar son saniyelik daha yukarıda olsaydı. Oo, bak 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 ne yapıyor? Ya olmadı. Olsun olsun. Kaç kaç? sekize üç. Ne zaman sekize üç oldu arkadaşlar? Ben ben saymadım. sekize üçün hemen olacağını düşünmüyorum. Ben şu anda üç üçtür diye düşünmüştüm. Ama çok çok yanlış yapmışım. Hadi hadi. Arkadaşlar ben uçtum ya. Çocuk <laughs> kendi gebermiş zaten. Aa bak bu biraz sıkıntı olabilir. Çünkü adamın fikri silah yani uzakçı. Ben de uzakçıyım ama ama o benden daha çok uzakçı. Bak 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 vurmuyor ki arkadaşlar. Bu ezik oyuncuymuş. Bana daha pro oyuncular lazım da ben bilerek kendimi öldürdüm. Dur arkadaşlar azıcık kaçayım ben. Bak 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 bak. Hareketimi gördünüz mü arkadaşlar? Ben kaçabilirim. Hop. Hop. Hareketim şekil. Önümden çekil arkadaşlar. Bunlar zaten önümden çekilmesi olur. Allah Allah Allah. Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim. Geberdim. Geberdim diyecektim. Tamam ben bunu gebermek istiyorum. Çok iyi. Al bakayım sen bunu. Son anda uçtum. Hmm. Lord Anzel, Lord Anzel. Hayır. Bakın şimdi arkadaşlar ben bir taktik biliyorum. Orada ya. Ya olmadı. O taktik onu düşürecektim. Hadi düştü. Ya düşmedi Allah'ın belası. Düş artık. Yes be düştü. <laughs> Bir de geriden. Yani çok ileriden attım onu. Arkadaşlar ben bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Bu videolardan daha çok gelmesini isteyenler like atıp abone olmayı unutmasın.